On the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
4.2.1 güncellemesinde bizi neler bekliyor? Evet, ondan bahsedeceğim beyler. Videoya geçmeden önce sizlerden sadece bir beğeni istiyorum ve kanalımıza abone olursanız da bu bilgilerden ilk haberdar olabilirsiniz. Perşembe günü Manchester United teknik adamı bekleniyor beyler. Ekranda gördüğünüz üzere. Bu Manchester United menajerinin yanındaki oyuncuların seviyeleri tahminidir. Menajerin vereceği olan güçlendirmeleri de tahminidir. Sadece Ruben Amorim geleceği söyleniyor Perşembe günü. Perşembe günü Manchester United epikleri gelecek ama beyler Ronaldo filan gelmeyecek ne yazık ki. Juan Sebastian Veron gelecek. John O'Shea ve Park Song. Yani bu üç isim gelecek ve özel becerileri de böyle. Yani tahminim bunlardır. 4.2.1 güncellemesinde bizlere Konami ne verecek bu güncellemeyi yaptığımızda, onun hakkında biraz konuşalım. Biliyorsunuz ki Konami sitesinde yayınladı 4.2.1 güncellemesini. Bu yama 16 Ocak'ta size sunulacaktır diyor. Ve devam eden desteğiniz için minnettarlığımızın bir göstergesi olarak güncellemeyi 20 Ocak 2 UTC, sanırım sabah 5'e geliyor, denk geliyor bu. Tarihine kadar yükleyen tüm kullanıcılar için bir şans fırsatı olacak. Bu şans fırsatı tesadüfi anlaşma olabilir veya bir ödül olabilir beyler. Bunda ben beklediğim bir kutu açma hakkı verebilirler. Bakalım neler olacak ilerleyen dakikalarda. Diyor ki şans fırsatını talep etmek için 20 Ocak 5'e kadar oyuna giriş yapın ve gelen kutunuza erişin. Şans fırsatını beyler 23 Ocak'a kadar kullanabiliyormuşuz. 23 Ocak'tan sonra da o paket gidiyormuş sanırım. Bakalım, zaten bahar etkinliği yani Lunar New Year gelecek beyler. Belki Lunar New Year'a özel güzel hediyeler verebilir Konami. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Şimdi Lunar New Year'la ilgili bir söylenti var. Ondan bahsedeyim beyler. Çin versiyonuna Lunar New Year'la ilgili böyle bir sürü oyuncu eklenmiş. Kvaratskhelia'dan tut Saka gibi, William Saliba gibi isimler. Peki bu oyuncular global versiyonuna gelir mi PES'in? Bilmiyorum. Global versiyonunda da datasında gözüküyor. Bunun yanında bir tane de epik oyuncu geleceği söyleniyor. Belki 50'lik bir paket olarak bir tane de epik oyuncu koyarak ve bu paketten tesadüfi anlaşma verebilirler beyler. Bakalım bir sonraki konumuza gelelim. Bir sonraki konumuzda ise beyler Lunar New Year'a özel Çin versiyonunda böyle gördüğünüz üzere ekranda önce Çin versiyonunu göstereceğim. Sonra Türkçe çeviri halinde tekrar göstereceğim. Gördüğünüz üzere 2000 coin, tesadüf anlaşmalar filan vermişler Çin versiyonunda. Türkçe versiyonunda ise böyle gözüküyor. 5 yıldızlı broker filan falan. Yani toplamda 15 tane tesadüfi anlaşma, 2000 MC vermişler. 34 gün süren bir etkinlik olarak gözüküyor Lunar New Year. Tek Çin'e özel olduğu söyleniyor beyler. Umarım bize de gelir. Yani 2000 MC çok az bir şey değil. 2000 MC 2 tane onlu vururuz misal. Bu bizim için daha iyi olur.
Bakalım neler olacak. Ve bir sonraki konuda ise Barcelona Highlight kartları gelecek sanırım beyler. Barcelona Highlight kartlarından şöyle bahsedeceğim. Yani standart kartlar, hani bedava verilecek olan kartlar, Lewandowski gibi isimler görebileceğiz sanırım. O konudan da öyle bahsedeceğim. Başka da hiçbir konumuz kalmadı beyler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.